Merhaba değerli Sektör Ritmi izleyicileri. Sektörlerin ritmini tutmaya tüm hızımızla devam ederken bugün sizlere İstanbul Kağıthane'den sesleniyoruz. Yine sektörün başarılı firmalarından birinde Nehir Döşeme'deyiz. Bakalım firma yetkilisi Özhan Bey bizlere neler anlatacak? Özhan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Özhan Bey kimdir? Kaç yılında bu sektöre giriş yaptı?
Şimdi bin dokuz yüz seksen yılında Adana Seyhan ilinde doğdum. Ee, biz dört kardeşiz. Ee, aile işimiz olan, mesleğimiz olan mobilyacılık sektörüne adım attık. Ee, biraz baba mesleğimiz oluyor. Hani çekirdekten yetişme derler o şekilde. Hani yaklaşık bir on beş senedir bu işin içerisindeyiz. E, Kağıthane bölgesinde de hizmet veriyoruz. E, koltuk yenileme adına. O şekilde yani.
E, kalitenizden, hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Şimdi hizmetlerimiz bu yönde. Ee, biz müşterilerimizin evindeki koltuğu aldığımız zaman, e, onu tekrardan bir döşeme yapıp, e, kaliteli kumaşlarımızdan silinebilir, leke tutmaz kumaşlarımızdan kullanıyoruz. Hani İstanbul'da, e, kaliteli firmalarla çalışıyoruz koltuk, e, kumaş ürünleri satan. Hani o yönde kaliteli, e, imalatımızı sürdürüyoruz yani.
Hı hı. E, Nehir Döşeme olarak sektörün başarılı firmalarından birisiniz ama sizin rakipleriniz de var.
Evet.
Sizi rakiplerinizden ayıran farkınız nedir? Yani müşteriler neden sizi tercih etmeli?
Neden tercih etmeli? Çünkü hani ka-, ürünlerimiz son derece kaliteli. E, kaliteli markalarla çalışıyoruz. E, garantili ürünler kullanıyoruz. Hani yaptığımız bir ürün, e, üç sene, dört sene bir garanti veriyoruz buna. E, bazı firmalar bu garantiyi veremiyor. Hani biz sürekli yaptığımız işin arkasında duruyoruz ve herhangi bir sorunda aniden müşterimize o sorunu çözüyoruz yani. E, farklılığımız bu yönde olduğunu düşünüyorum yani.
Peki e, aldığınız bir ürünün teslimatını ne zaman yapıyorsunuz?
E, biz aldığımız bir ürünü, e, bir hafta içerisinde teslim ediyoruz.
Hı hı. Peki son olarak değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Son olarak, e, ucuza aldanıp da hani, e, derler ben bir ucuz eşya kullanacak kadar zengin değilim diye bir söz var. Hani güzel bir söz söylemişler. Gerçekten de, e, ucuzluğa aldanıp da kalitesiz ürün kullanıp da pişman olmasınlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Özhan Bey biz size.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, zahmet ettiniz.
Başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.